Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla yine Crazy Pixel Apocalypse oynuyoruz. Nasılsın? Neden?
Pardon kanka.
Neden ama ya? Evet, nasılsın kanka?
İyi kanka sen?
Evet. Arkadaşlar bugün bir ve bir bıçak yapacağız. Böyle elimizde silah olduğuna bakmayın.
Aynen, bugün değişik bir modu deneyeceğiz. Çok da değişik değil ama o.
Evet. <laughs> Gerçekten o kadar değişik ki.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, haritamız bu harita. İsmini bilmiyorum şu an fazla. İsmini bayağı oynuyorum ama haritanın ismine bakmıyorum. Ben rastgele öyle seçiyorum. Evet kanka, başlayalım mı?
Başladı mı bu ara?
Hayır, başlamadım.
Başlayalım.
Dur kanka, ben geçeyim şuraya. Kanka şeye geçsene bak, şuradaki şeylere. Blocks'lara. Kanka o arkandaki yerlere git. Aynen kanka. Oradan başlayalım. Arkadaşlar bugün bir ve bir bıçak yapacağız. Yani polis job. Her neyse artık. Kanka başlayalım mı?
Başlayalım kanka.
He.
Başarılar.
Başlayalım. Ben biraz önce başlamış olabilirim.
Aa!
Oo, nasıl öldürüyorsun kanka ya?
Oy. Kanka sen de beni öldürdün ya.
Evet ama böyle garip oluyor.
yedi lira.
Geliyorum, geliyorum.
Aha. Tanıdık, tanıdık. Misafir karşılaması.
Kanka misafirleri biz böyle karşılıyoruz. Arkamda mısın?
<laughs>
Gelsene ya. Gel buraya. Gel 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 gel. Kanka o kadar fake yaptım, kafanı gördüm.
Oy. <laughs> Kanka biliyordum aslında, biliyor musun? Ben de sana fake atmaya çalışıyordum.
Kanka bu arada bir şey diyeyim mi? Senin doğduğun yeri gördüm az önce.
Abi tırman.
Bug oldu.
Kanka tırmanamadım ya.
Çünkü arkamdan vurdum. Aa, sana vuruyor mu? Hayır, olmuyor. Kanka sende hala kalkan varmış.
Koş koş koş.
Koruma kalkanı varmış. O yüzden sana asla vuramadım. Gel buraya. Ağacın üstüne çıkınca olmuyor ama böyle işler. Ben de mi geleyim illa? Ha, ben de mi geleyim?
<laughs>
Hayır, düştüm. <laughs> on sekiz can. Oh no. Wow, helal kanka.
Tamam kanka. Dın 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 dın.
Ee, nasılsın?
Sonra var ya gelip.
Nasıl gidiyor?
İyi bir gündür seninle görüşmüyoruz.
Evet öyle. Normal gidiyor. Evet, YouTube kanalı ile ilgili görüşüyoruz ama.
Ya
Oha kanka sen az önce bug'da kaldın.
Yalnız arkadaşlar dünkü kanka ben az önce dondum ha, G G oldum.
Efendim. Aynen aynen. Arkadaşlar bu arada dünkü video bence güzel oldu. Yani onu da izlemenizi tavsiye ederiz.
Aynen.
Hem ilk videomuz.
Zaten kısa bir şey ya. Çok başınızı ağrıtmaz. altı dakika.
Hani altı dakika arkadaşlar. altı dakika biraz dayanın yani cringe'liğe.
Yani.
Altı üstü biraz cringe yani.
Aynen.
E senin bozucu da değil.
Yok be, iç açıcı.
<laughs> Bence de.
Abicim ben o kadar vuruyorum, sen nereden beni öldürüyorsun?
Oo ben arkalıyorum. Arkalama sanatı bizim sanatımızdır kanka. Oha bir anda vurdu.
<laughs> Kanka cesedinin üstüme düştüğünü gördüm ha.
Aynen.
I am coming. Aa! Ya abi şu fake yapma, korkutuyor insanı.
Sen yapıyorsun kanka, ben yapmıyorum ya. Kanka şu an inandım biliyor musun? Arkanda olduğuma çok yapınca inanılıyor. İnanılmıyor. Abi easy.
Oy kanka cesedin tavana gitti. Harbi tavana gitti ha.
Kanka ben de yerde görünüyor. Hey gelsene.
Kanka neredesin?
Kesinlikle önünde değilim.
Aa!
Oha benim ceset.
Aa!
Oha.
Beyler bu arada havaya sıktım.
Aynen havaya sıktı, ben de gördüm.
Abi dayanamayacağım. Füze geliyor.
Hayır. Aa kanka yanıma geldi ha. Bayağı canım var. Allah korktum ya. <laughs>
Kanka ben o kadar sana vuruyorum. Sen bir da öldürüyorsun. Attığımız füze sonunda patlamış.
Aa selam.
Eee ne yapıyorsun kanka?
Hiç sen. Oha. Dün nasıldı kanka?
Kanka aynı anda aynı yere gittiler bizim.
Aynen. Bir saniye kanka ben şu videonun süresine bakayım. Bir anda kapanmasın. Arkadaşlar ee, bakıyorum şu an. Evet. beş dakika olmuş kanka. Bir beş buçuk dakikamız daha var.
O. Aynen öyle.
Allah kanka. <laughs>
<laughs> Korktu mu?
Hayır korkmadım ama böyle bir anda garip oldu.
Kanka zıpladın, ağaca gördüm. Ağaçta böyle bakıyorsun etrafa. Acaba nerede diye. Hayır hayır silah yok.
Havaya sıkıyorum, havaya sıkıyorum. Videoda herkes gördü kanka. Havaya sıktım.
Okey. Kanka sen bu ara videoyu izledin mi dünkü? Ben hani dedim ya kafasından geç. Bak gördün kafasından geçiyor hemen.
Aynen gördüm gördüm kanka, cidden beynimin içinden geçti. Böyle bayağı iyi sıyırmış.
Kanka sonra bir bakıyorsun <laughs> beni öldürmüşsün.
Aynen aynen.
Merdivenden gelmeni bekliyordum.
Kanka merdivenden açıkçası ben de orada olduğunu bekliyordum da oradan çıktım.
Kanka bu arada ben aynı anda öldüğümüzde ben senin hep doğduğun yeri görüyorum.
Nasıl ya?
Evet kanka bug oluyor sanki.
O zaman hile olmuyor mu?
Yok kanka öyle değil, oyunun bug'ı. Kanka ama takılmışız gibi gösteriyor. Anladın mı? Takılmışız gibi.
Bu ara arkadaşlar yarın bir sürpriz var. Çok güzel bir oyunla çok güzel bir video.
Aynen. Çok güzel bir oyun olacak.
Değil mi kanka?
Kesinlikle söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Sakın söyleme ha. Sakın.
Yarınki oyun için arkadaşlar izlemede kalın. Yani yarınki oyun bugün hangi gün? Ee, kanka bugün cumartesi günü. Yo.
Cumartesi.
Yok yok yok.
Cumartesi.
Arkadaşlar pazartesi pardon.
Cumartesi.
Kanka pazartesi günü yayınlayacağız o videoyu.
Niye? Aa doğru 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 biliyorum.
Ee, kanka hafta sonu.
Tamam anladım anladım.
Bir günümüzü de kendimize bırakalım yani, değil mi? Bırçın bırçın.
Aynen.
Oha kanka arkan dönük vurdun beni.
Kafeye falan gider çay içeriz.
Kanka görmeliydin.
He ya.
Arkan dönük vurdun beni. Videoda görürsün.
Kanka. <clears throat> Kafede buluşur muyuz?
Efendim.
<laughs>
<laughs> Kanka o kadar büyümedi daha. <laughs> Bir de yasak var.
Keşke öyle ol, o bulaşabilseydik be, değil mi?
Aynen. Arada nerede olduğunu biliyorum.
Sen Allah seni.
Korktun mu?
Kanka bayağı korktum hem de. Arkan, bu arada senin nerede olduğunu gördüm dedin ya. Dedim bu arkamda değil midir? Arkama bir baktım sen böyle şey gibi geliyorsun. Öcü gibi geliyorsun.
<laughs>
<laughs> Ay!
Kesinlikle seni gördüm. Oha. Arkadaşlar bu arada bakın chat'teki isminize bakın.
Oha! Oha! Kanka bu ara kaç dakika olmuş?
Ee, bakayım. Evet arkadaşlar, çünkü on dakika olduğunda direkt otomatik kapandığı için sekiz dakika yirmi yedi saniye kanka. Bence şimdi kapatalım. Evet arkadaşlar, e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bence de.
Pazartesi çok güzel bir oyunun videosu gelecek de çok çok oynanan bir oyun. Bize destek olmak için ım, önceki videoda kapalıymış yorumlar. Belki bu sefer açarız. Ee, abone olup yorum atabilirsiniz.
Açarız açarız.
Ve videoyu beğenirseniz like atın. Seviniriz. Kanka senin diyeceğin bir şey?
Yok beyler, e, kendinize iyi bakın. Videoya e, like atın, yorum yapın, abone olun kanala, yeterli biz, bize bu, bu kadar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.